Selamünaleyküm. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mayıs ayının bugün ortalarındayız. Biraz güneşli, biraz da gök gürültülü, yağmurlu bir gün. Ama hava sıcak, soğuk değil, güzel bir gün. Daha önce sizlere kısa bir video paylaşmıştım. Burada balık yaşar mı diye. Orada bir balık popülasyonu deneyeceğiz. Büyüyebilir mi diye. Birkaç tane balığımız var, bulduk. Sağ olsunlar temin ettiler. Bunları oraya salacağız. Orada balık yetişir mi diye deneyeceğiz. Zaman zaman yemleyeceğiz. Yaklaşık bir saattir bunlar tutulmuş. Biraz daha sanki bayılıyorlar gibi. Bayılmadan bunları yetiştirip salmak istiyorum. İnşallah orada balık yok çünkü bildiğim bir yer. Ama yazın da şey yapmıyor. Su kesilmiyor. Balığın yaşayacağına inanıyorum. Şimdi oraya gidiyoruz. Bazen videolarımda söylemeyi unutuyorum. Kanalıma beğenip, videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Daha güzel şeyler çıkartabilirim ümidindeyim. Yardımcı olursanız sevinirim. Burada daha önce somara toplamıştım. Onun da videosunu atmıştım. Somara kaldirik toplamaya gidiyorum diye. Orada bir dere içine inmiştik. Somara toplamıştık. Orada göstermiştim size orayı. Yine aynı noktaya gidiyorum. Geçen geldiğimizde ağaçlarda bu kadar yaprak yoktu. İçerisi çok net gözüküyordu. Şu anda ağaçlar da iyice yapraklarını açtı. Yani balta girmemiş ormanlar gibi gözüküyor. Biraz dikenlerin içerisinden zorlukla geçeceğiz. Ayaklarınıza dikkat edin.
Ama geçen biz buradan gelmedik galiba. Bu kadar dikenli değildi. Şu tarafa doğru gidelim. Evet, az önce biraz yolu karıştırdık. Şimdi galiba doğru yerdeyiz. Yeşillik ve toprak kokusu insana her zaman huzur veriyor. Şu anda o anı yaşıyoruz. Yeşilliğin ve toprak kokusunun bol olduğu bir yer. Çalışırken daha önceki videomda da söylemiştim. Yüklenmiş olduğumuz stresi atabiliyoruz. Aslında çok güzel. Ulan! Kaydın mı? Bu arada geçen toplamış olduğumuz somaralar tazelemiş, artık yeniden çıkmış. Yağmur yağdıkça yaz boyunca bulabiliriz böyle tazelerini arayarak. Şimdi bente gitmeliyiz.
Bu su burada kışın tabii ki doğal olarak çok akıyor. Yazın da bu şekilde akmaya devam ediyor, kesmiyor. Hadi balıklar bayılmadan yetişelim. Şu aşağıya bir çekelim. Evet, suyumuz burada. Yani alt tarafta yarım metreden fazla bir derinlik var. Balıkların burada ben yaşayabileceğine inanıyorum. Onun için burada deneme yapmak istiyorum. Hadi inelim oraya da oradan şu derin yerden salalım. Balıklar. Sessiz, sakin, su sesinin olduğu huzurlu bir yer.
Buralara gelmek isterseniz beni bulabilirsiniz. Gösterir, tarif ederim. Bu huzuru yaşayabilirsiniz. Yaklaş. Daha mikrofon alamadım, yaka mikrofonu. İnşallah burada sudan dolayı bir ses problemi yaşamam. Gel sen de yukarı. Burası derin. Balığın yaşayabileceğine inanıyorum. Orada şarşaf şeklinde su akıyor. Gerekli oksijeni zaten sağlayacak diye ümidim var. Gel. Çek çek. Bu hıyarları da çekelim.
Oo, balçık burası.
Ya elimi tut.
Ay baba.
Oraya basma, batarsın. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba bir tane.
Evet, balıkları suyla buluşturuyorum. Bismillah. İnşallah. Haydi. Biri gitti. Bir tanesi ters döndü ama onu salayım inşallah. Yaşar. Diğerleri canlı ama bir tanesi biraz döndü. Evet, bu da son sazanımız. Göstereyim size. Düşmeden. Sade orijinal sazan salmaya çalışıyorum.
Yani bu yaptığımız bir aşı da olsun diyelim adı. İnşallah tutar. Burada da olur yani, neden olmasın. Şimdi aşağıda balık olan dere var ama oradan buraya gelmesi, mesela yukarılara doğru çıkması zor. Çünkü şeyler yüksek yani bu aşağıda bir set daha var, orası yüksek. Ama bol su olduğu zaman bu balık burada popülasyonunu çoğaltırsa dereden aşağıya doğru belli öbeklerde derin yerler var. Oralarda yaşayabilir. Ve olursa tek cins balık olur. Çünkü bizim diğer aşağıda Kilez Deresi'nde şu anda İsrail sazanı, turna, yayın balığı, tatlı su levreği o kadar çok çeşit oldu ki hepsi artık birbirinin bırakmış olduğu yumurtaları yiyor. Büyüyemiyorlar. Bu balıklar çok lezzetli. Biz çocukken bunları yakalayıp yiyorduk. Bunlara hasret kaldık. Bir İsrail sazanı diye bir balık var. Yani yakalaması çok kolay ama ne yeniyor ne bir şey, tadı yok. İçi çok acayip kılçıklı. Yenilmiyor. İnşallah bu cinsi burada tuttururuz. Bulabilirsek inşallah bir bıyıklı balığı da istiyorum salmayı. Bunlar çünkü bıyıklı balığıyla birlikte kardeşçe diyelim yaşayabiliyorlar yani. Videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bu ekip benim çekim ekibim. Kamera arkasında olanlar, yardımcı olanlar.
Şuraya şuraya.